Sorgusuz Medya'dan herkese merhaba. Bugün Batıkent'te vatandaşlarımızın ekonomi hakkındaki düşüncelerini alacağız. Lütfen yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Efendim, ekonomi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Türkiye ekonomisini diyorsunuz değil mi? Türkiye ekonomisinin hakkında valla iyi olmadığını söyleyebilirim.
Neden peki?
Neden? Üretimin olmadığı bir ülkede ekonomiden fazla bir şey beklemek doğru olmaz. Türkiye üretim ekonomisi yapmadığı için de devamlı açık veren bir ekonomi oluşuyor. Çünkü bizim ülkemiz her şeyi dövizle almak zorunda. Doğalgazını, petrolünü, şunu bunu, her şey dövizden olduğu için saman bile ülkemize dövizle geliyor. Dolayısıyla döviz açığı veriyoruz. Enflasyon olarak bize yansıyor. Maalesef bütçemiz zayıflıyor.
Cebimiz biraz boş diyorsunuz.
Yani birazdan fazla. <laughs> Biraz hafif kalır.
Dışarıya bağ. Çünkü dışarıya bağımlı. Dışarıya üretimin olmadığı bir yerde tüketim olduğu zaman ne olacak? Dışa bağımlılık olacak.
Açık verecek bütçe.
Açık verecek.
İster istemez açık veriyor.
İster istemez açık vereceksin.
Dün Türk lirası dolar karşısında 35 kuruş değer kaybetmiş.
Doğru. Çok doğru. Daha da kaybedecek.
Öyle mi?
Çok daha fazla kaybedeceğini herkes, yani bunu sağır olan bir insan bile bilir.
Peki abi biraz açıklama yaptı da neden peki bu ekonomik durumumuz kötü oldu? Hani neye bağlıyoruz bu ekonomik durumu?
Siyasilere bağımlı. Yani yönetime bağlı.
Düzgün yönetilmiyoruz mu diyorsunuz?
Tabii canım, düzgün yönetilmediğinde. Ya bir kere üretim yok, üretim.
Tabii.
Üretimin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Saman bile dışarıdan geliyor. Yani bu ülkeye yani hayvanlar, büyükbaş, küçükbaş, her şey dışarıdan geliyor.
Her şeyi de dışarıdan almak zorunda kalırsın.
Buna para dayanmaz ki. Hangi ülkede dersen de dışarıdan aldığın sürece buna para dayanmaz. Bir de ekonomik tercihler önemli. Yani ülkenin milli gelirini nasıl harcadığın daha önemli. Yani idarecilerin tercihleri yani maalesef halktan yana değil, belli azınlıktan yana kullanılıyor. Söyleyecek başka da bir şey yok.
Ekonomi sizce nasıl?
Ekonomi bence hiç iyi değil. Hiç kimsenin durumu da iyi değil. Şu pandemi durumlarında zaten bu kongreler falan yaptılar. Şimdi gene kapattılar cumartesi günlerini. Yani AK Partili olduğun zaman herhalde virüs bulaşmıyor. Öyle bir şey var yani. Eğer öyle bir şey varsa gidelim hep beraber AK Parti üye alalım yani. Ama ekonomi iyi değil yani. İşte bir 138 milyar dolar falan yok piyasada. Cevap da veremiyorlar. İyi değil yani kardeşim, işte durumları görüyorsunuz yani. Hiç kimsenin durumu iyi değil yani.
Ne işle uğraşıyoruz?
Ben tarımla uğraşıyorum. Kemer'de. Normal Ankaralıyım. İşte yatırım yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu ülkemize.
Ama bundan 3 ay önce mesela bir yatırım yapacaktım. 100 bin liraya mal oluyordu atıyorum dönümü. Şimdi 150 bin liraya mal oluyor. 150 bin liraya mal oluyor. 3 ayda 50 bin lira oynar mı? Oynuyor ama işte yani. Yani paramız, bir ülkenin parası bir günde bir saat içerisinde %15 değer kaybetmez kardeşim. Eğer biz %15 değer kaybediyorsa demek ki sıkıntı var demektir yani. Bir sıkıntı var. Çözemiyorlar ya. Bilmiyorlar zaten işi. Yani adamlar şirket yönetir gibi ülke yönetiyor.
Peki pandemi döneminde devletten herhangi bir yardım aldınız mı?
Almadım. Hiçbir şekilde hiçbir yardım almadım. Yani öyle Allah çok şükür çok kötü duruma düşmedim ama ben düşmedim. Ama yani nice insanlar düştü. Yani işsizler var. Bugün yani müzik sektöründe uğraşan kaç kişi intihar etti ya işsizlikten? Kaç kişi intihar etti yani? Onlara karşı herhangi bir yardımda bulunuldu mu? Hayır. Bulunulmadı. Kimlere bulunuldu kardeşim? AK Parti üyeysen her türlü yardımı aldın. Her türlü yardım aldın. Büyükşehir Belediyeleri işte bu Mansur Bey, işte Ekrem Başkan hepsi yardım edecek. Adamların hesaplarını bloke ettiler yani.
Peki dün Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı.
Evet.
Kurmaylarına söyledi ki sonbaharda biz bir erken seçim bekliyoruz.
Evet.
Hazırlanın ona göre sokağa ineceğiz dediler.
Evet.
Peki yarın bir gün bir erken seçim gündeme gelse oyunuzun rengi nasıldır?
Evet. Kemal Kılıçdaroğlu'nda kesinlikle olmaz. Ben sosyalist bir adamım zaten belli yani. Kesinlikle vermem. Ya çünkü herhangi bir çözüm yok. Çözüm var mı sence? Şunu yapacağız diyor mu sence? Yani şunu şöyle düzelteceğiz diyor mu? Ne yapıyor? Şu an yani parti CHP bölündüyse kendisinin suçudur yani. İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde Ekrem Başkan'ın arkasında durduğu kadar Muharrem İnce'nin arkasında dursalardı, oyların peşini bırakmasalardı, adam tek başına bırakmasalardı şu an daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik belki de yani. Belki o zaman seçim ikinci tura gidecekti yani. Doğru mu? Yani durmadılar. Kimi aday gösterecek çok merak ediyorum Cumhurbaşkanlığı adayı. Yani hak da Abdullah Gül falan aday gösterirse zaten yani Tayyip Erdoğan hepsini tokatlar yani. Öyle yani şimdi benim karşıma iki tane seçenek sunsunlar. Zorunlu kılsınlar. Desinler ki yani sen bu iki insandan birini zorunlu bir şekilde tercih edeceksin. Tayyip Erdoğan'a ben şu yaşıma kadar 35 yaşındayım. Hiçbir seçimlerde hiçbir şeyine evet demedim yani. Hiçbir şekilde oy da vermedim. Vermem de yani. Ama şimdi desinler ki Abdullah Gül mü Tayyip Erdoğan mı? Ben Tayyip Erdoğan seçerim kardeşim. Bildiğimi seçerim yani. Zaten biliyorum yani onun ne yapacağını biliyorum yani. Öbürünün kimin adamı olduğunu bilmiyorum. Adam bütün 29 Ekim'lerde yatmış, hastalanmış. 10 Kasım'larda hastalanmış. Anlatabildim mi? Yani bence FETÖ'cüdür kendisi.
Bence benim bu kendi kişisel görüşüm. Yani ben bilmiyorum, bu seçimlerde eğer iyi bir aday göstermezlerse yani halkın takdirini alan ne bileyim Ekrem Başkan olur, Mansur Başkan olur. Gidip de öyle abuk subuk işte Abdullah Gül gibi aday çıkartırlarsa kaybederler. Hiç bence de seçimlere girip de para kaybetmeye de gerek yok. Zaten milletin parası çok çarçur oldu. Eğer Abdullah Gül aday gösterecekse direkt Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı tescil etsinler. Seçime gerek yok çünkü yani.
Peki bir Ankaralı olarak bu pandemi döneminde Mansur Yavaş geleli 2 yıl oldu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Mansur Yavaş bu ekonomik sıkıntıda varsa eğer milletimize nasıl bir faydası dokundu?
Evet. Vallahi kardeşim bak sana en ufak şeyini anlatayım.
İcraatlarından memnun musunuz?
Servis şoförleri iş yapamadı. Servis şoförlerine iş imkanı verdi. Taksicilere imkan verdi. Dolmuşçulara verdi. Dedi ki gidin dedi mahalle aralarına girin dedi. Gidin dedi bakkallardaki de veresiye defterlerini dedi kapatın dedi. Kapattılar mı? Kapattılar. Yani adam her şeyden önce Atatürkçü bir adam. Atatürkçü bir adam. Yani onun geçmişte ülkücü olması veya ülkücü de olsun yani. Bizim ülkücü bizim bir şeyimiz yok ki. Yani ülkücü de bu milletin vatanseveri yani. Ama adam yani adam. Her şeyden önce adam. Adam gibi adam. Adam dediğinin arkasında kardeşim dediğini yaptı. Ben dedi gidip dedi boşa dedi yatırım dedi yapmayacağım dedi. Gidip dedi dinozorlar dedi yapmayacağım dedi. Ne işe yaradığı dedi belli olmayan kapılara yatırım yapmayacağım dedi. Yapmadı. Ankara'da yatırım yaptı. Yapmaya devam ediyor. Helal olsun. Bütün bu Ankara'ya dikilen çiçekler, ağaçlar falan hepsi çevre illerdeki, çevre köylerden geliyor. Eskiden böyle miydi? Adam bir tane ağaç almış Güney Amerika'dan 70 bin dolar. Ağaç kurumuş. Ya kardeşim 70 bin dolar ağaç mı alınır ya? Alınır mı yani? Anka Parkı yaptı gördük işte Melih Bey. Parsel parsel sattı Ankara. Yani ne oldu? Bir tanesi çıkıp hesap sorabiliyor mu? Soramaz. Niye? Adam kendisinden yani. Allah bilir Melih Gökçek ne biliyor akllarında da söylemiyor yani.
Peki teşekkür ederiz abi.
Rica ederim kardeşim. Ben sert konuşurum. Daha da konuşurum da sizi sıkıntıya sokmak istemiyorum ama Allah milletin yardımcısı olsun yani. Bugünler geçer. Bu Atatürk'ün kurduğu 100 senelik bir devletiz biz. 20 senede falan hiçbir şey yapamazlar. Anlatabildim mi? Biz 20 sene önce de FETÖ'ye FETÖ diyorduk. Biz 20 sene önce FETÖ'ye FETÖ dediğimiz zaman bize günah giriyorsunuz diyorlardı. Allah'tı sanki. Allah mı diyorduk? Allah gibi tapıyorlardı yani. Anlatabildim mi? Şimdi onlar hariç herkes FETÖ'cü. Anlatabildim mi? Ama yani bu ülkede bu zihniyet devam ettiği sürece bugün FETÖ, yarın METO. Yarın menziller gelir. Anlatabildim mi? Yarın başka Süleymancılar gelir. Ama biz de yedirmeyiz yani. Atatürk'ün Türk gençliği olarak yedirmeyiz yani. Ölürüz gene yedirmeyiz yani.
Peki çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı günler, kolay gelsin.
Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Yani memnunum delikanlı. Ben şimdi ne diyeyim? Ben emekli insanım yani. Şimdi kalkıp da bir herhangi bir şey söyleyemem.
Genelde emekliler aldığı maaştan pek memnun değil.
Geçinemiyoruz diyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Benim bir sorunum yok. Yani kira vermediğim için herhangi bir sorunum yok. Şimdi kira veriyorsa tabii olabilir. Şimdi mesela insan kira veriyorsa, efendime söyleyeyim, gideri fazlaysa çocuk okutuyorsa bir şey diyemem ona. Ama benim öyle bir sıkıntım olmadığı için yani benim öyle bir sorunum yok Allah'a şükür. Yani herhangi bir
Geçimimi sağlarım diyorsunuz.
yani idare ediyoruz. Şimdi kalkıp da ben bir şey diyemem. Şu pandemide yani kalkıp da bir de atıyorum geçinemiyorum diyemem. Allah'a şükür elimizdekinden yetinmeye çalışıyoruz.
Öyle mi? Peki çevrenizde bu ekonomik durumdan etkilenen insanlar var mı?
Halde var tabii canım, halde var. Var. Yani zor durumda insanlar var. Elimizden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kardeşim, ekonomiden memnun musun?
Abi değilim.
Neden?
Hiç. Ya abi şimdi yurt dışından geliyor bir tane araba atıyorum. Yani 80 bin dolar diyelim. Onun satış fiyatı atıyorum yani çok atıyorum 600 bin TL olması lazım. Geliyor burada bizi 2 milyona satıyor abi. Yani bu soygundur abi. Vallahi yeminle soygun yani. Başka bir şey değil. Vallahi soygun yani. Cepte 5 kuruş para kalmadı abi. Sigara içiyoruz. %80'i vergi. Ben full devlete çalışıyorum ya. Vallahi diyorum abi yani böyle olacak gibi değil. Geleceğimiz belli değil. Üniversite ne okuyacağız hiç belli değil.
Gelecek kaygısı mı var?
Çok var abi. Üniversite okuyacağız, işsiz kalacağız. Boş boş gezineceğiz. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Üniversite sınavına hazırlanıyoruz şimdi.
Genelde gençler yurt dışına çıkmaya biraz meraklı. O merak sende de var mı?
Abi var tabii. Üniversiteyi sadece work and travel için kullanmayı düşünüyorum yani. Alacağım. Direkt work and travel dışarı yani. Direkt abi. 3000-4000 dolar neyse vereceğim artık. Yurt dışında alacağım parayı garson. <laughs>
Para yok, para yok diyorsun 3000 dolar, 3000 4000 dolar nereden buluyorsun ya?
Abi, babamın arabayı satarız ben derim abi gelince daha iyi bir şey çekeriz babam falan. Yani bir şekilde hallederiz. Babam 3-4 ay arabasız gezer bence.
Ekonomiden memnun musunuz?
Nasıl memnun olur? İşte yürüyor. Boş boş.
Boş boş. Emeklilik.
Takayt, emeklilik.
Peki neden memnun değiliz?
Emeklilik. Kriz var. Gizli bir kriz.
Etkileniyor muyuz?
Efendim?
Etkileniyor muyuz?
Etkilenmez olur mu? Kimin cebinde para var? Bir bak bakayım. Hepsi emekli. 2000'den, 3000'den bu devirde geçinilmez. Geçinme durumu zor. Allah herkese yardım etsin. Şunu da iyi bilmek lazım. Eğer ki bu toplum eğer birbirine yardımlaşmasaydı şimdiye sosyal patlama olurdu. Size teşekkür ederim.
Hanımefendi, ekonomi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Berbat, berbat yavrum. Emekliyiz, geçinemiyoruz. Ha evin kendin olmasa hapı yuttun. Ama bunu duyarlar mı bilemem.
Peki, emekliyim dediniz. Yetiyor mu size emekli maaşı?
Yok, yok. Beyim ölmeden iyiydi. Kendi evimiz de vardı. Evi de çıkarttık gözden. Şimdi emekli de yarı yarıya düştü, berbat.
Gelir gideri karşılamıyor diyorsunuz.
Karşılamıyor.
Peki siz bir genç olarak nasıl düşünüyorsunuz?
Yani ben de aynı düşünüyorum. Mesela annem şu an EYT'li. Bir gelirimiz yok şu anda. Sadece babam hani yurt dışında çalışıyor. Burada yaştan dolayı iş bulamadığı için yurt dışında çalışıyor şu anda. Yani zor, bilmiyorum. Eğitim açısından da zor.
Çok zor, çok çok çok.
Babam yurt dışında şu an ve hani uzakta bizden, iş bulamıyor buradan. Annem yaştan dolayı iş bulamıyor. Emekli de olamıyor. EYT'li gündem bekliyor yani.
Peki çok sağ olun.
Yaştan bekliyor. O yüzden.